Merhaba arkadaşlar, vlog serisi. Ne be? Ne? Hı. Tamam geliyorum şimdi, bekle. Bekle hemen geliyorum, bekle. Evet. Evet, teknik sorunlardan sonra karşınızdayım. Annem videoya tecavüz etti. Bekle geliyorum. Tamam geldim, ikisi de gitti. Heh, şimdi vlog çekiyoruz. İkinci bölüm. Birinci neden hemen hızlı geçeceğim.
Abi. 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 Ebi bak.
He ya Ebi. Evet Ebi. Kim var orada? Kim var?
Tuna.
Tuna değil mi? Bak şimdi kim var?
Abi.
Evet şimdi kim var?
Tuna.
Evet. Gel kucağıma bakalım. Gel kucağıma. Hoppa. Ah.
Bak.
Kim bak buraya bak, buraya bak. El salla, el salla. Merhaba. <laughs> Hadi görüşürüz.